Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda hanımefendi yirmi beş yaşında, aktif el sağ. Kendisi yurt dışında yaşıyor ve şu an hukuk öğrencisi, mezun olmak üzere. Analize geçmeden önce belirtmek isterim ki İz Okuyucu YouTube videolarına göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olarak göstermiş olduğunuz katkılar bizim için çok değerli. Analize geçelim. İlk baktığımda dikkatimi çeken güçlü Merkür özellikleri. Birincisi güçlü bir Merkür parmağı, güneş parmağının birinci falanjını geçmiş. Diğer özellik olarak parmak yapısında birinci falanjının çok uzun olması, bunların hepsini değerlendireceği sırayla ve Merkür tepesinde de üçgen oluşması. Şu fotoğrafta daha iyi görülüyor. Şöyle bir üçgen var. Ayrıca Merkür'den Güneş'e doğru giden bazı bağlantı çizgilerimiz de var şu şekilde. Birkaç tanesi de Satürn'e gidiyor. Bu Merkür özelliklerinin diğer özelliklerle de bağlantı kurması anlamına geliyor. Ve tabii ki güçlü Merkür çizgilerimiz birden çok. Özellikle şu mesela çok güçlü bir çizgi, ana çizgimiz. Şöyle paralelinde bazı çizgiler var ve çokça böyle ince ince belirsiz, belki zamanla daha da netleşecek çizgilerimiz görülüyor. Bunlar gerçek gözle bakıldığında emin olun daha da derin ve daha uzun olabilir bu çizgiler. Örneğin mesela bu fotoğrafta parlamış ama burada net görülüyor. Ve gerçek gözle bakıldığında tabii el daha kuru olduğunda bu çizgiler daha belirgin her zaman. Şimdi güçlü Merkür parmağına geldiğimizde burada yani gerçekten uzun, alt kısımda kalmamış. Duygu ve düşüncelerinin her zaman kendi kontrolünde olduğu ve çekingen, utangaç bir tavırda olmayacağını söyleyebiliriz. Ve dominant, kolay pes etmeyen, dayanıklı ve bazı konulara bağlı kalan, mesela mezuniyetinden sonra mesleğine devam etme veya başladığı mesleği seviyorsa bırakmama gibi durumlar ortaya koyuyor. Tabii ki girişimlerden sonuç alma, dayanıklı, tutarlı, istikrarlı bir durum ortaya koyabilir her zaman iş hayatında. Yine stresle baş etme yeteneği iyidir. Zaten iletişim becerilerinin çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle birden çok Merkür çizgisinin olması burada. Yine çok yönlülüğe işaret, birden çok alanda başarı gösterebilir. Şu an mesela muhasebeyle bağlantılı işlerle meşgul, üniversiteyi bitirme aşamasındayken birden çok alanda çalışabilme kabiliyeti verebiliyor kendisine. Birden çok dil konuşabilme, muhtemelen şu an minimum iki dil konuşuyor. Üçüncüyü de konuşabiliyordur. Yurt dışında yaşadığından dolayı minimum üç dil konuştuğunu söyleyebilirim ben kendisinin. Yine üst seviyede iletişim, enerji çalışmalarında da iyidir. E, spiritüel alanlarda da kendisine katkı sağlar ki ilgisinin olduğunu söyleyebiliriz. Süleyman halkalarıyla o noktaya geleceğiz. Bu tabii birden çok Merkür çizgisinin zaman zaman sinirsel durumluklar da yaratabilir çok fazla ama yine güçlü bir sigorta sistemiyle, sağlık durumuyla bunların üstesinden gelecektir. Güçlü Merkür çizgileriyle çok kırık kırık değil ve net çizgiler var. İyi bir avantajlı bir durum. Şanslı evlilikler olabilir, böyle paralel dip dibe giden Merkür evlilik çizgileriyle hayatına giren güçlü insanlar olabilir, kendisini destekleyen. Bu anlamda da önemli. Yine birden çok Merkür çizgisinin olması, eğer mesleğinden memnun değillerse birden çok alanda deneyim ve iş tecrübesi de yaşayabilirler. Tabii her zaman olacak diye bir durum yok. Kendisi hukuk öğrencisi, mutlaka bu alanda çalışacaktır. Şimdi bu kadar güzel Merkür özellikleriyle ben Merkür parmağının birinci falanjının güçlü olduğundan bahsettim. Uzun yani diğer falanjlara göre görüyorsunuz. Belirgin bir şekilde bu birinci falanjlar uzun. Elin tamamında öyle gerçi. Ee, şimdi Merkür üzerinden baktığımızda yine zihinsel faaliyet ve soyut düşünceyi temsil eder birinci falanjın uzunluğu. Yine hassasiyetliklerinin olabileceği ve toleranslı bir yapıya da işaret. Zihinsel çaba ve zihinsel efor gerektiren tüm iş sahalarında yine başarılı olabilir. İletişimle ilgili tabii bunların bir kısmı yine. İyi bir hitabetçi olabilir. Güçlü Merkür hattıyla beraber yine. Tabii burada eksik olan Jüpiter parmağının biraz kısa olduğunu söyledi Güneş'e göre ama yine de bu kadar güçlü Merkür özellikleriyle ben iyi bir iletişimci olacağını söyleyebilirim. Özellikle yine burada iyi bir iletişimden bahsederken yine Merkür tepesindeki üçgen. Şimdi Merkür tepemiz zeka, beceri ve iş yetenekleriyle ilintili bir bölümdür. Bu bölgedeki üçgen yine güçlü sezgiler, analitik zeka, ticari konularda da başarılı olabileceğini söyleyebiliriz. Yine diplomaside iyi olabileceği, iyi bir ikna kabiliyetine sahip olabileceğini söyleyebiliriz kendisinin. E şimdi buradan yine Merkür'den buraya doğru giden çizgiler var Güneş'e doğru. Özellikle şu iki çizgi Güneş parmağının altında şu bölgede. Hatta yani Satürn'e giden de yine bu bölgede yolunu takip ediyor. Bu durumlarda neyi yansıtabilir? Başarı, yetenek ve tanınırlık ile iletişim ve ticari becerilerinin arasında müthiş bir bağlantı. Bunlardan avantaj sağlama anlamına gelebilir. Sanatla ilgilenirse veya ticaretle ilgilenirse bu alanlarda da yine başarı sağlayabilir kolaylıkla. Yine çok iyi konuşmacı olmakla bağlantılı bir durum da ortaya çıkartıyor. Etkili liderlik özellikleri yine olabilir. Ne kadar Jüpiter uzun olmasa da güçlü Merkür parmakla, güçlü bir baş parmakla görüyorsunuz. Yine e, bu yönleri de güçlüdür. Yani insanları etkileme, onlar üzerine otorite kurmayı becerebilir. Özellikle iletişimiyle ve Süleyman halkalarıyla böyle. Özellikle burada yine üçgen olması Süleyman halkasında ve paralelinde birden çok görüyorsunuz çizgi var. Gerçekten çok iyi. Yani Merkür çizgileri varsa bunların da olması gerekiyor. Birden çok Merkür çizgisi var ve birden çok Süleyman halkası var. Yani bu müthiş bir şey. Yine insanlarla çalışma, onlara fayda sağlama, onlara belki adaleti dağıtma, hakimlik de olabilir mesela. Şu an avukatlık okuyor. Yani gerçekten insanlara hitap et, onları eğitme, onları yönlendirme, onlar adına kararlar verme yine bu becerilerini ortaya çıkartabilir. Tabii buradan tek bir çizgimiz daha var. Biraz Satürn'e yaklaşmış. Yine bu Satürn'ün bilgeliği, çalışkanlığı bu ticari yetenekleriyle beraber okunduğunda yine bu alanlarda da e, ikisinin beraber iyi iş yapacağı anlamına gelebilir. Yine bir hissiyat öngörülerle, sezilerle de avantajlı durumlar sağlayabilir veya spiritüel alanlardaki çalışmalarda da iyi yönleri olabilir. Zaten hisleri güçlüdür. Bunca Merkür çizgisi olan güçlü hissiyata sahiptir. Özellikle yine bilekten gelen şöyle bir çizgi ay tepesine gidiyor. Bu tabii farklı da yorumlanabilir ama yine güçlü spiritüel özellikler, güçlü hissiyat, öngörülere sahip olabileceğini söyleyebiliriz böyle bir çizgiyle. Ruhani durumlar, maneviyat, spiritüel alanlar, yani bu durumlarda da bir etki koyabilir ortaya. Birinci falanjların çok uzun olduğundan bahsettik, değil mi? Her parmakta böyle. Bu gerçekten mental güçle hayatını devam ettirecek bir yapıya işaret. Özellikle güçlü bir akıl çizgisiyle. Buna rağmen yine güçlü bir fizik de var. Hayat çizgisi de var ve geniş açıdan aldığını söyleyebiliriz. Çok aşırı olmasa da ve yüksek Venüs.
Ve hayat çizgisinden ayrılan çokça dal var görüyorsunuz. Ve bunlar uzunca öyle kesik çizgiler değil. Yani bu tamamıyla ay tepesine doğru giden çokça dal var burada görüyorsunuz. Ve bunun paralelinde burada hem Merkür'e giden hem de Güneş'e giden çizgileri görüyorsunuz yukarıya doğru çokça çizgi var. Yani bu kesişmeler burada güzel üçgenler oluşturuyor. Bu müthiş başarılar, yetenekler ve bu durumlardan tamamıyla hayat standartlarını yükseltme, daha iyi hale getirme, kendisini de iyileştirme, başkalarına da fayda sağlama ve müthiş yani bu birleşimler burada güzel. Ve ne kadar güçlü sağlık, ne kadar güçlü fizik o kadar da güçlü zihin gücü olacaktır her zaman. İlaveten bir durumdan daha bahsetmek istiyorum. Merkür'den Satürn'e giden çizgiyle. Yine bu finansal konularda kendisini her zaman en kötüye göre hazırlayan bir yapıyı ortaya koyabilir. Ne kadar burada Satürn tepesinde biz çokça paralel çizgi görmesek de yine finansal konularda bir avantaj sağlayacaktır buradaki çizgi. Şimdi Ring of Solomon üzerindeki üçgene gelmek istiyorum şurada. Çok güzel gerçekten. Yani bu çizgi niteliklerini ekstra arttırıyor. Zaten ekstra çizgiler var. Bu daha da ekstra bir durum. Daha güçlü sezgiler, daha berrak ve odaklanmaya sahip olabileceği, gerçekten iyi, zeki birisi, iyi bir I Q'ya işarettir. Kendisi hukukta şu an mezun olmak üzere ve yurt dışında, bu Türkiye'de değil. Yani gerçekten büyük başarı. Yani başka bir dilde eğitim alıyorsunuz. Kolay bir durum değil gerçekten. İyi bir koruyucudur. Özellikle manevi veya spiritüel çalışmalarda veya spiritüel konularda da ilgi alanı mutlaka vardır ve iyi bir koruma da sağlar buradaki üçgen. Eğer bu alanlarda da çalışacak olursa. Yine spiritüel alanlarla beraber felsefik konular veya insan psikolojisi veya insanlarla yapacağı çalışmalarda da iyi bir koruma sağlar. Tabii ki rehavete kapılmamak gerekiyor elinde bir koruma var diye. Bu şekilde çalışmalarına devam etmesi gerekiyor sadece. Her şeyi ciddiye alan birisi zaten. Ve ürettiği, yaptığı şeylerden gerçekten insanlara büyük faydalar sağlayabilir. İyi bir öğretici, iyi bir bilge insan olma yolunda da bu özellikler çok iyi. Bildiklerini başkalarına da aktarıp onların da ilerlemesine katkı sağlayacak yönleri vardır. Yani aktif psişik yeteneklere işaret edebilir. Bunca Süleyman halkası, buradaki üçgen ve çokça Merkür çizgisiyle hissiyat, öngörü, sezgi gerçekten üst seviyededir. Yani bunun zor yanları da olabilir tabii ki. Karmaşık bir kişiliğe de işaret edebilir. Özellikle kalp çizgisinin böyle derin çatallar yapması, bazı fotoğraflarda daha net, derin bir çatala sahip. Yani düşünce ve duygularında birçok katmana sahip olabilir. Bu gerçekten bazen kolay anlaşılır bir yapıda olmadığı imajını da verebilir dışarıya. Yani içsel çatışmalar, bazı zorluklar kendi kendine yaşayabilir. Çok fazla düşünceye sahip olduğu için büyük kararsızlıklar olabilir. Yani birçok olayı düşünen, sürekli aktif bir zihin. Tabii ki aktif bir zihin her zaman iyi ama her şeyi her derine kadar inen ve mantıklı sonuçlara varabilen, sezgilerinden de faydalanan bir kişi olduğu için bazı zorluklar yaşatabilir kendisine bu. Sadece ne kadar netlik sağlarsa hayatında, hedeflerini belirlerse işi o kadar kolaylaşır bence. Maddi ve manevi konularda da iyi bir denge sağlaması gerekiyor. Yani bir tarafa yoğunlaşmaması gerekiyor. Yani ben maddi konulara çok fazla yoğunlaşacağını düşünmüyorum ama aşırı maneviyatçılığa giderse gerçek dünyadan da uzaklaşma eğilimleri olabilir. Gerçi seçtiği meslekle bakıldığında yani pek uzaklaşacağını düşünmüyorum ama izole bir yaşantı da olabilir gerçekte. Eğer böyle bir tercih olursa bu sefer de diğer konulardan tamamıyla kopar tabii ki. Tabii ki finansal bir gücü varsa izole bir yaşantıyı da seçebilir. Özellikle güçlü Uzun bir Satürn parmağıyla gerçekten çok uzun. Bu zaman zaman yalnız kalma, uzakta yaşama veya izole bir yaşantı isteği olabilir. Uzaktan çalışmak da uygun olabilir kendisine. Yani çok fazla sosyalleşmeden uzaktan bir durum olabilir. Çünkü el yapısı da uzun bir el yapısı, uzun parmaklar. Genelde böyle kişiler daha yalnızlığı tercih edebilirler. Çok fazla sahada bulunmak istemezler. Sakin bir düşünce tarzlarına ihtiyaçları vardır. Tek tek olayları ele alıp bütüne ulaşma ve detaya inme, özellikle yine felsefik konular, işin psikolojisine inme, şüpheci yaklaşma durumları da olabilir budaklı parmaklarla ve yaş ilerledikçe bunlar daha da çoğalacaktır. Bu budaklar daha şüpheci durumlar ortaya koyacaktır. Yani uzun bir el yapısına göre köşeli uçlu parmaklar, güçlü bir hayat, güçlü bir akıla yine fizik gücünün iyi olabileceğini söyleyebilirim. Merkür ve baş parmak da güçlü. Yani ince bir yapıya rağmen yine beklenmedik bir e, fiziksel performans da ortaya koyabilir aslında ama bazı özelliklere bakıldığında zaman zaman izole ve yalnız kalma isteği olacaktır. Şimdi burada Güneş ve Satürn parmağı arasında bir boşluk var. Genelde biz hep böyle Güneş'e Satürn'e döndüğünü görüyoruz. Yine nadiren böyle ayrı durduğunu görebiliriz. Yani uzaklaşan bir güneş parmağı Satürn'den. Tabii ki bunun da bir anlamı olabilir. Şimdi güneş parmağı bizim genel anlamda aşk ve şansımızı, tanınırlığımızı veya kibarlığı veya risk alma durumlarını yansıtabilir. Satürn parmağı ise kariyer gelişimi, yine parayla ilgili konular, iradeyle ilgili konuları yansıtabilir. Bu mesafe böyle ayrıldığında iş ortamında aşk olmamalı. Yani sevdiklerinizle işbirliği de yapmak pek faydalı olmayabilir. O yüzden işle, iş hayatıyla aşk hayatını karıştırmamaları gerekiyor. Bunları birbirinden ayrı tutmaları gerekiyor. Güçlü güneş özellikleri de var elinde. Özellikle ilk önce ben güçlü güneş parmağıyla başlamak istiyorum. Yani mesafeye bakıldığında Jüpiter'e göre bayağı uzun bir durumu var güneş parmağının. Falanjlardan da belli zaten. Burada Satürn'le eşitken burada biraz mesafe bayağı düşük Satürn'le arasındaki işaret parmağının. Genelde yani buralara gelir. İşaret parmağı uzun da olabilirdi ama burada güneş bayağı baskın görülüyor. Şimdi güneş parmağının böyle baskın olması yine güçlü yaratıcı dürtülere sahip olma, sanatsal uğraşlar, müzik ya da diğer sanatsal yeteneklere doğal bir eğilimi olabilir. Yetenek ve çabaları ile tanınma, ilgileri üzerine çekme ve yaptığı ve ürettiği şeylerden övgü alma isteği olabilir. İzole te- yaşam tercihinden bahsetmiş olsak da böyle bir güneş çizgisiyle yine de övgü almak, en azından yakınlarından destek almak, övülmek her zaman motivasyonunu arttıracaktır. İsteği de arzusu da bu yönde olacaktır. Yine hayata karşı olumlu ve neşeli tavırlar olabilir tabii ki. Genelde güneş parmağının biraz uzun olması hırslı olma, risk almayla bağlantılı durumlardan bahsederiz ya. Mesela bu durumda ne olabilir? Yani tutkularını ve ilgi alanlarını takip ederken, bu alanda ilerlerken risk almalar olabilir bunları gerçekleştirmek için. Bu alanda yani sevdiği şeyleri yapma, ilgi alanlarıyla ilgili bağlantılı konular veya bununla bağlantılı iş hayatındaki durumlarda kolay riskler alabileceğini söyleyebiliriz. Yani maceracı bir yapıyı koyabilir ortaya. Özellikle hayat çizgisinden ayrılan çokça dalla beraber böyle. Yani çok dar açıdan almayan bir hayat çizgisi ve ay tepesine doğru ayrılan çokça dal var. Ne kadar burada mesafe olarak başlangıçta Beraber olsa da akıllı hayat çizgisi böyle bir durumda kolaylıkla kendisinin konfor alanından da çıkabileceği ve riskler alabileceği bir şeyleri değiştirme çabası olabileceğini söyleyebiliriz. Bu konfor alanından çıkma mesela izole bir yaşam tarzıyla da bağlantı kurulabilir. Yani farklı şeyler yapma, tutkuları ve arzuları ve isteği konusunda bazı değişimleri kolaylıkla yapabileceğini söyleyebiliriz. Yine güzellik, hayatın inceliği veya lüks tercihi olabilir hayatında her zaman ve ilgiye sahip olma tabii ki. Zaten bu çizginin böyle ayrılması çokça seyahat veya uluslararası işler, ticaret. Mesela yapacağı avukatlık uluslararası da olabilir. Diğer ülkelerle bağlantılı da çalışabilir. Çokça seyahat gerekiyorsa veya iş birlikteliği gerekiyorsa diğer ülkelerle veya diğer ülke vatandaşlarıyla böyle bir şansı da olabilir bu iş sahasında bence. Şimdi güneş parmağında devam ederken güneş çizgisine gelmek istiyorum. Burada mesela güneş tepesinde şöyle bir balık işaretimiz var. Şu şekilde. Ve burada ayrılan bir dal direkt buraya karışıyor. Normalde böyle kalp çizgisinden aniden terse giden bir dal bir zenginlik işareti olarak okunabiliyor birçok yorumcuya göre. Ve bunun böyle balığa bağlanması, burada güneş parmağındaki işarete bağlanması. Yani güneş çizgileri çok güçlü gibi görünmese de elde bazen böyle semboller de çok etkili olabiliyor. Yine bu tanınma ile ilgili, yine bu güneşle ilgili özellikleri daha da arttıran bir durum ortaya koyabilir tabii ki. Ve şimdi burada önemli olan kader çizgileri. Bunlar varken kader çizgileri ne durumda? Burada en zayıf gördüğüm benim, yani hiç yoktan iyi tabii ki eline kader çizgileri var ama hep üst üste binmesi mesela kader çizgilerinin şu şekilde. Yani zincir gibi görülüyor aslında ama pek zincir de denemez. Şöyle çok ince. Sonrasında zaman zaman belirlenen bazı çizgiler de var ince ince böyle. Ama hep yani orta yaşlara kadar katılan çizgiler de var tabii. Bunlar da iyi hayatına girecek kişiler veya bir aşk evliliği ihtimali veya alacağı desteklerle bağlantılı okunabilir. Bakın da zincirli bir durum var. Tabii bu çizgiler paralel çizgiler olsaydı birbirine çok daha iyi durumda olabilirdi her konuda. Ama bu tabii ki bununla ilgili etkiler ne olabilir mesela kader çizginin böyle kesişmesi? Kader çizgimiz neydi? Kişinin yaşam yolundaki ilerleyişi, kişisel gelişimleri, kariyeri, yani şansla parayla ilgili konulardaki durumunu yansıtıyor, yansıtıyor bize. Böyle kesişmelerde büyük değişimler olabilir hayatında. Yani değişim noktaları, dönüm noktaları olabilir. Bazı şeylerden vazgeçme. Umarım mesleğini yapar. Mezuniyetiyle bağlantılı işlerle de uğraşır. Yani böyle etkiler de yaratabilir. Yani mezun olduğu şeyi yapmama gibi. Aslında burada olumlu olan güçlü Merkür özellikleri, ben kolaylıkla pes edeceğini, bırakacağını düşünmüyorum. Bir emek verdiyse. Çatışma ve zorluk dönemleri olabilir. Bu içsel çatışmaları veya dış etkenlerle bağlantılı bazı durumlar olabilir. Ama çözümü de nasıl sağlayacaktır? Kendi kişisel gelişimleri veya bazı dış koşulları değiştirme, dış etkenlerdeki etkiyi azaltmayla bağlantılı olarak çözümler ortaya koyabilir. Birden çok deneyim olabilir hayatında böyle kesişmelerle çizginin. Kendisine etki gösteren birçok insan olabilir hayatında. Olumlu olumsuz etkiler olabilir, katkılar olabilir. Bazılarından da E, kısa sürede hayatına bulunup ve çıkabilirler. Ve e, bunlarda bazı kayıplar olabilir. Bazen de çıkmaları iyi olabilir hayatından. Dış etkenlere çok fazla maruz kalma anlamına gelebilir bu. Zaten ince kader çizgisi olduğu zaman e, başkalarının e, yönlendirmelerine de kolaylıkla açık olma anlamına gelebiliyor. Kendisi çok zeki birisi, dominant birisi ama zaman zaman başkalarının fikirlerine de kapılma gibi durumlar olabilir tabii ki. Bunlara da dikkat edecek veya onların yönlendirmelerine açık. Bununla beraber tabii ki her zaman iyi fikirler alabileceği akıl hocaları da olabilir hayatında. Yani onlardan da fayda görebilir. Böyle bir avantaj da sağlayabilir kendisine. Kendisi zaten bilge bir insan olma yolunda ilerliyor. Ama bu erken dönemlerde dediğimiz gibi üst seviye insanlardan fayda görebilir ve bunları hayatında olumlu şekilde kullanabilir. Yani çok böyle belirsiz, istikrarsız bir durum yok. Yani fotoğraflarda böyle görünüyor bunlar. Yani biraz daha iyi olabilir bu çizgilerin durumu. Özellikle yine hayatın en tecrübeli dönemlerinde çizgiler düzelmeye başlıyor. Mesela şu dönemlerden itibaren. Bir otuzdan sonra şöyle katılan çizgi. otuz öncesi biraz bir durumlar var. Ama sonrasında çizgiler daha istikrarlı ve diğer çizgiler de beliriyor. Yani otuz yaşına kadar şu süreçler değişecektir. Şu dönemde de zaten ne kadar başkalarından fayda görünürse, görürse veya hayatında bazı tecrübeler edinirse insanlarla ilgili olumsuzluklar da olabilir. Bunlar tecrübeler sağlayacaktır kendisine. Stresler de var tabii ki, görüyorsunuz dönem dönem hayatında. Bunlar zaten birçok kişide var. Yani bakıldığında önemli olan burada ana çizgileri pek kırmaması. Önemli olan bu. Tabii kaygılı durumları da var. İç Mars'tan gelen bazı çizgiler böyle akıl çizgisine de karışıyor. Kaygılı, stresli, zihinsel stresler de yaşayabilir dönem dönem. Bunlarda da çok fazla etkilenmemesi gerekiyor aslında. Ve burada Satürn halkamız da var elimizde. Şöyle görüyorsunuz. Halkalar da var. Satürn halkası. Yani olumsuzluklarda kolaylıkla motivasyonu düşebilir. Kendisini suçlayabilir olup bitenlerden, hatalardan. Yani buna da dikkat edip kendisine çok fazla haksızlık etmemesi gerekiyor. Çok aşırı depresif durumlar olabilir mi? Zaman zaman olabilir. Böyle düşen çizgilerle demoralize çizgilerimiz var çokça elde. Moral çizgilerimiz de fena değil ama sanki biraz daha bunlar baskın gibi görülüyor elde. Yani motivasyonu düştüğünde hemen motivasyonu yükseltme çalışmaları yapması gerekiyor. Kendisini suçlamaktan kesinlikle uzak durması gerek. Burada kader çizgimizin başlangıcında da balık sembolü var. O da aslında güzel, olumlu. Hem şöyle bir balık sembolümüz var. Başlayan diğer bir çizgimiz de var. Şöyle karışmış. Bu, bu çizgiden bahsetmiştim videonun başlarında. Ve şöyle gidiyor diğer sembol. Bir diğer balık sembolümüz de şurada var. Şu şekilde. Şöyle. Yani balık sembollerinin olması güzel başlangıcında. Yani balık işareti genelde şans, maneviyat, bolluk, bereket de bağlantılı bir sembol. Yani zenginlikle bağlantılı olabilir. Yani kendi çabaları, çalışkanlığı, disiplinliği sayesinde bolluk, bereket elde etme, çalışmalarını bu şekilde devam ettirmesi gerekiyor. Mesela eğitimine devam ettirirken şu an başka bir alanda da çalışmalarına devam ediyor. Yani para kazanmaya başlamış haliyle, yani hayatı ciddiye alan, önemseyen birisi. Yani başkalarına çok beklentisi yok. Kendi çabalarıyla bir şeyler elde, elde etme çabasında. Böyle bilekte balık sembolleri olanlar, kader çizgisinde balık sembolleri olanlar çok büyük amaç ve hedefler için koştururlar.
İyi hedefler koyabilir. Şimdi akıl çizgisine baktığımızda gerçekten çok pratik ve düz bir akıl çizgisi. Bakıldığında eli baştan sona giden dış Mars'a doğru yönelen düz bir akıl çizgisi ve uzunca bir çizgi. Yine bu ideallerinin olabileceği, güçlü ideallere sahip hedeflerinin olabileceğini söyleyebiliriz. Analitik zeka zaten üst seviye, minimum hata yapan bir yapıda. Kolaylıkla hata yapacağını düşünmüyorum ve başkalarının da hatalarını kolaylıkla bulur. Bu avukatlık işi için çok önemli gerçekten veya hakimlik ileride. Bu özellikleri çok iyi kalite katıyor. Satürn tepesinin altına denk gelen alıcı yine zaman zaman depresif yatkınlıklar olabilir, baş ağrıları olabilir, migren tarzı durumlar olabilir. Yani bu stresleri azaltması gerekiyor. Gerekse spor veya meditasyon. Stresi azaltmasında fayda var her zaman. Yani çokça stres çizgisi de karışıyor akıl çizgisine. Yani karışıyor, çıkıyor çizgiler. Yani bir etki yaratıyor zihninde de. Tabii burada bazı çizgiler de var akıl çizgisinden güneş parmağının altında yükselen. Hem burada hem de sol elde bunları görüyoruz. Şu şekilde mesela. Yani sol elde de yine benzer etkilenmeler var, dallanmalar var akıl çizgisinin güneş parmağı altında. Yine stresler de karışıyor tabii ki ve çıkıyor, görüyorsunuz. Güçlü sayılabilir. Sağ elde daha güçlü, daha iyi gelişimler var sağ elde e, akıl çizgisi adına. Fark edilme, dikkat çekme, sanatsal beceriler veya diğer spiritüel çalışmalarla ilgili etkiler yaratabilir. İstek, arzu veya estetik anlayışın iyi olabileceği anlamına gelebilir ve harcamaların birçoğu bu güzellik, estetik, hayatın güzellikleriyle ilgili olabilir. Burada kader çizginin bir kısmının ay tepesinden gelmesi hem sağ elde hem sol elde de böyle. Sol elde daha çok yine bir, iyi bir hayal gücü, inovasyon yeteneği ve göçlerle bağlantılı, uzaklarla temas. Sol elde de yine ayrılan dallar çokça var hayat çizgisinde ve geniş açıdan alan bir hayat çizgisi. Buradan başlayan kader çizgileriyle e, bu yönlerini arttırıyor. International işler, bağlantılar, ithalat, ihracat gibi veya dediğimiz gibi bu alanında da mutlaka uluslararası çalışmalarda bulunursa daha iyi olabilir kendisi için. Yani şansı iyi olabilir. Yani bulunduğu bölgeden daha uzaklarla temas, daha farklı kişilerle tanışmak, iş birlikteliği iyi olabilir. Şimdi burada derin çatallı kalp çizgisine tekrar geldiğimizde gerçekten yani şöyle gelen bir çizgimiz de var. Sanki yani bir bağlantı var burada yine. Şöyle de bir saçaklanma var ama ana dal yine burada iki parmağın arasında. Normalde hem iyi empati yapan hem de ben merkezci iyi bir denge var sayılabilir. Yani çok fazla fedakarlık yapıp elindekini kaybetme de olmaz. Çok fazla aşırı bencillik de yapacağını düşünmüyorum. İyi bir denge var. Yani kötü bir durumda değil ama bazen bu durumdan tamamıyla uzaklaşma, daha ne kendisini ne başkasını düşünen, hatta kendisini zaman zaman suçlayan bir duygu dünyasına kapılabilir. Buna dikkat etmesi gerekiyor her zaman. Yani duygusal, sinirsel gerginlikler olabilir. Deşarj olamama durumları olabilir. Yani bunlar için mutlaka böyle durumlara girdiğinde dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi kendisi evlilik yaşını da merak ediyor. Bu durumlardan da bahsedelim. Baktığımızda burada iç Venüs çizgilerini görüyoruz şu şekilde Venüs'ün içinde devam eden. Yani çok yakın hayat çizgisine paralel çizgi ve bu yaklaşık otuz iki otuz üç yaşlarına kadar çok derin, belirgin bir durumda. Yani şu bulunduğu yaşlardan itibaren bir otuz beşe kadar sürekli Zihninin bir köşesinde hayatı yaşama, belki aşık olma, evlenme isteği daha üst seviyelerde olacaktır bu dönem aralığında ve muhtemelen evlilik de bu dönem aralığında gerçekleşebilir. Şimdi diğer noktalara baktığımızda mesela burada ana evlilik çizgimiz yine otuz yaş civarları, otuz yaş sonrasına denk gelen bir durum var. Erken dönemde değil ve biraz hafif aşağı doğru yönü olmuş olsa da yine çok kötü bir durumda değil. Belki ufak tefek yanlış tercihleri olabilir ama böyle düz bir akıl çizgisiyle, güçlü hislerle ben kesinlikle kolay hatalar yapacağını düşünmüyorum kişiler üzerindeki tercihlerinde. Ve bu dönem önemli. Buraya bakın baş parmağa geldiğimizde yine evlilik çizgimizde böyle göz işaretinin olması ve mesafenin çok yakın olmaması, biraz uzak mesafede. Yine ben çok erken bir dönem, yani en az otuzdan önce bir durum olacağını düşünmüyorum. otuz yaş sonrasında daha mantıklı gibi görülüyor bakıldığında çizgilere. Burada yav işaretimiz de çok iyi durumda. Yine bu şans evlilik konusunda önemli ve paralel Merkür çizgilerinden bahsetmiştik. Bunlar da yine şöyle paralel çizgiler de yine şanslı evlilikler olabilir. Yani şanslı evlilikle ilgili bir, Merkür çizgilerindeki paralel çizgiler, iki, buradaki göz işareti, üç, yav işaretinin güçlü olması. Bunlar avantaj sağlayabilir ve Venüs çizgisi, iç Venüs çizgisi. Tabii bu biraz da güdüsel, duygusal yönlerle hareket etmeyle bağlantılı olabilir iç Venüs çizgisi. Aşkın gücü çok fazla olabiliyor. Bazen hatalar olabilir tabii ki ama ben yine büyük mantık hatası yapacağını düşünmüyorum. Veya duygusal kararlarında da büyük hatalar olmaz. Tabii ki bazı dönemlerine denk gelebilir bu süreçler. O dönemlerde belki bazı durumlar olabilir ama yine de genel anlamda bakıldığında hata yapmaktan sonra daha çok hata bulucu bir yön var kendisinde. O yüzden evlilik hayatında olumlu durumlar olabilir. Şanslı durumlar var ve bu otuz yaş öncesi gibi görülmüyor. Daha sonraki dönemler ve çocuk nesil çizgilerine baktığımızda çok güçlü görüyorsunuz. Yani birden çok çocuk sahibi olma veya torunları anlamına da geliyor adı üzerinde nesil çizgileri aynı zamanda. Yani bunlar da iyi bir durumda. Şöyle yine buraya geldiğimizde bilek çizgisinden çıkan çokça çizgi var. Yani bunlar seyahatler, kısa süreli seyahatler de olabilir. Yani bazen biraz daha uzun da olabilir ama şu an başka bir ülke göç ihtimali de olabilir. Şu an yurt dışında yaşıyor. Orada doğdu mu bilmiyorum veya sonradan mı gitti. Bakıldığında yani tekrar bir göç veya uzaklarla temas her zaman avantaj getirecektir. Şurada yine bir üçgen olması güzel bir işaret. Kader çizgisiyle bilek çizgisinden başlaması yani müthiş bir işaret. Bu şans yine farklı bir alanda gelebilir. Uzaklarla bağlantılı bir şans, bir para eline geçebilir veya bir iş ortaklığı, iş teklifi olabilir. Bunları da iyi değerlendireceğini düşünüyoruz. Şöyle baktığımızda yine üçgenlerin burada olması, yine spiritüel yetenekler, yatkınlıklar, ilgi zaten var. Çizgilerin çift olması, özellikle orta yaşta çift görünüyor. Yani orta yaş sonrası otuz yaş civarlarından itibaren fiziksel olarak veya zihinsel olarak daha stabil durumlar olabilir. Özellikle birinci çizgi mesela o kadar güçlü değil, ikinci daha güçlü. Ee, zor süreçler olmuş olabilir. Özellikle hayatın başlangıcında çokça zincirli durumlar var görüyorsunuz.
Ee, yine bu istediği gibi her şeyin olmaması, yani bazı sıkıntılar yaşatmış olabilir kendine. Belki sağlığıyla ilgili veya aileyle ilgili bilmiyorum. Bazı durumlar varsa bunlar otuz yaş sonrasında daha iyi, daha güçlü gibi görülüyor buradaki çift çizgiyle. Sonra diğer çizgimiz de var burada. Üçüncü çizgi. Şurada da net görülüyor. Bunlar da iyi. Ve zaten otuz yaş sonrası yine burada kader çizgilerinin de daha net olması, yani bu istikrarsızlıkların da azalması yine otuz yaş sonrası. Yani biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Ve beş yıl daha bu şekilde çalışmalarına devam edip ondan sonraki süreçte e, hasat zamanı gibi düşünülebilir. Hem iş hayatında veya özel hayatında da e, istediği zamanlar, en uygun zamanlar o yıllar gibi görülüyor. Aile zincirine geldiğimizde burada güzel üçgenler var. Yani güzel işaretler var. Görüyorsunuz küçük balık işaretleri. Yani oradan gelebilecek şans, para olabilir aileyle bağlantılı. Tabii ki stresler de olabilir. Bu da gayet normal. Ama güçlü bir zincir gibi görülüyor. Sol ele geldiğimizde sol elde de yine evlilik çizgileri çok erken dönemde yok. Biraz daha ilerleyen dönemlerde ve bir tanesi sanki güneşe doğru yönelmiş. Bu avantajlı, yine şanslı bir evlilik işareti olabilir. Yani yüksek terfi mertebeden biriyle evlilik. Kendisini de evlendikten sonra onun da veya kendisinin de daha şanslı bir duruma geçmesi, bir avantaj sağlaması olabilir. Yeni bir çevre oluşturması anlamında da yine önemli. Güzel bir çizgi denilebilir. Tabii biraz daha iyi, istikrarlı olabilir ama yine kötü değil. Yine burada büyük bir yav işareti var. Tabii bunlar sürekli değişen çizgiler, iyi görülüyor. Buradaki evlilik zincirimiz de mevcut. Aile zinciri de yine burada iyi. Kendisi için aşk, romantizm, sevgi gerçekten önemli. Bunlar olması gerekiyor hayatında. O yüzden zaten her şeyin içinde bunu da önemsiyor. Evlilik yaşı veya çocuk sahibi olmayla ilgili. Bakıldığında e, sağlıklı bir durum var onlarla ilgili. Sol elde mesela kader çizgilerimiz de yine otuz yaş sonrasında biraz daha sanki istikrarlı bir sürece giriyor ama sağ elde daha iyi. Yani bunları geliştiriyor kendisi. Elinden gelenin en iyisini yapıyor gibi görülüyor. Yani ortaya irade koyma, biraz daha çalışma daha da her şeyi iyi hale getirecektir. Güneş çizgileri burada da zayıf. Ben yine de mesela yakut taşlı yüzük edinebilir kendisi. Ee, bu güneşle ilgili zayıf durumları. Sağ elde daha iyi semboller var ama yine de fayda sağlayabilir. Şans üçgenleri bir şekilde burada oluşuyor. Şans para üçgenleri. Burada sol elde iyi. Sağ elde daha da iyidir zaten. Çünkü orada Merkür çizgilerimiz çok daha iyi. Şöyle. Ve kader çizgilerinde de ne kadar üst üste birbirine durumları olsa da bir gap yok. Burada da yine güzel üçgenler oluşuyor. Şans para açısından önemli bunlar da. Yani iş dünyasında bayağı karmaşıklıklar var. Çokça stres var iş, iş dünyasında. Yani e, sağ elde bakıldığında bunlar daha iyi görülüyor. Sanki üstüne koymuş, her şeyi geliştirmiş gibi. Dışarıdan bu mesajı vermiyor. Yani bu stresi azaltmış gibi görülüyor. Ama iş dünyasında da rahat olmasında fayda var. Özellikle yani olup bitenlerden kendisini suçlamamak, özellikle buna dikkat etmesi gerekiyor. Duygusal, sinirsel gerginlikler, kaygılı durumlardan da uzak durmasında fayda var. Mutlaka alternatif şeyler denemesi gerekiyor. Spor olabilir, meditasyon olabilir, yoga olabilir, manevi konular olabilir. Bunlara özen gösterirse daha iyi olur. Parmak izlerine baktığımızda yine sanki su elementi çokça fazla gibi görüyorsunuz. Ee, yine çok fazla mavi kullanmamasında fayda var. Daha çok kırmızı, Veya turuncu, özgüveni arttıran renkler yine fayda sağlayabilir. Özellikle Jüpiter'i biraz kısa Güneş'e göre ve akıl ve hayat çizgisi de beraber başlıyor zaten. Özgüven arttırıcı çalışmalar yine fayda sağlayacaktır. Yani ne kadar gerçekçi bir akıl çizgisi olsa da yine duygusal yoğunluğu olan birisi. Sol elde de yine orta dönemde çift çizgileri görüyoruz. Şu şekilde. Birinci çizgimizde ne çok güçlü ne de çok zayıf ama ikinci çizgi daha iyi. Bu demek oluyor ki otuz yaş sonrasındaki dönemler daha iyi olacak gibi görülüyor. Yani özellikle fizik veya mental olarak daha motive dönemleri gibi görülüyor. Özellikle şu karmaşıklıklar da o dönemde azalıyor zaten. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.